Ulak serisinin SIDA ürünü güdümlü mermi kabiliyeti olan 400 km seyir menziline sahip ve uzaktan komutalı ve aynı zamanda otonom olarak harekat icra edebilen ülkemizin ilk milli insansız deniz aracı olma özelliğine sahip. Tabi bu özellikle Ege Denizi ve Akdeniz'i hedefledik, Adalar Denizi'ni hedefledik. Bunun sebebi İnsanlı araçların adalar denizinde e, malum e, kara suları problemleri ve çok sıklıkla yaşanan e, kayalıklar örnekleri krizleri biliyorsunuz. E, bu alanlarda çok daha rahatlıkla görev yapabilecek radar imzası dediğimiz e, görünürlüğü düşman kuvvetleri tarafından görülebilmesi e, çok düşük olasılıklı olan bir bot adaların arkasını As, adeta bizim için bir e, ayrı bir göz olarak gözetleyebilecek, istihbarat toplayabilecek ve aynı zamanda e, güdün mermi angajını, angajmanı, yapabilecek bir bot. Aralık ayının bu ayın sonunda denize indireceğiz ve e, uzaktan komuta ve otonom sistemlerinin deneylerine başlayacağız, tecrübelerine başlayacağız. E, Mart ayı itibariyle inşallah e, roket san güdün mermileriyle atış testlerimizi gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Bu e Türkiye'de ilk milli muharip insansız deniz aracı olacak. Bunun ülkemize hayırlara vesile olmasını dilerim ve ülkemize büyük bir güç katacağına inanmaktayım.